Avcı ve atıcı arkadaşlar merhaba. Bugünkü tüfeğimiz de Akkar 512 çifte. Gerçekten bunun bende diğer modeli de var. 512'nin selektörsüz modeli. 7-8 yıldır kullanıyorum. Hem hafiflik konusu hem de grupman ve öldürücülük konusunda gerçekten güzel tüfekler. Bu tüfeğin ağacı sonradan yapım. Yani normalde fabrikasyon üretimlerde bu tarz ağaçlar var ama özel istek üzeri ücret mukabilinde yapılıyor. Bu tüfeğin dediğim gibi ağacı sonradan yapım. Normalde tabanca kabzeydi. Ben İngiliz kundak olarak değiştirdim bunu. Bunlar da dediğim gibi fabrikasyon üretimlerde ejektör yok. Sadece selektörlü ve selektörsüz olarak iki çeşidi mevcut 512'lerin. Bu tüfeğin de boş ağırlığı 2 kilo 696 gram. Boş ağırlık kendim tarttım. Zaten hafif olmasının birinci sebebi şu. Bakın kubuzun kalınlığı gerçekten ince. Şu kısmı yani yandan da göstereyim. Oturması falan, ele oturması çok ince ve kibar. Onun için tüfek hafif ve gezer avlarda gerçekten insanı gerçekten yormuyor yani. Öyle bir tüfek. Varla yok arası bir tüfek. Normalde 20 kalibre tüfek ağırlığında. Bende 20 kalibre poze var. 2 kilo 750 gram geliyor. Diğer pozemde 2 kilo 862 kilo 870 gram diye hatırlıyorum pozenin. Bu tüfek 71 namlu. Parlak. Zaten şuradan da göstereyim yani namlu boyası gerçekten işçiliği çok çok iyi. Zaten İstanbul firmalarının genelinin işçilikleri temiz olur. Özellikle bu son tesviye freze izleri olmaz İstanbul firmaları çoğunda. Temiz işçilik yapıyorlar. Dediğim gibi tüfek hafif. Grupmanı güzel, denedim. Bunun da videolarını zaten inşallah yüklerim yakın zamanda. Şimdi bu tüfek teknik olarak 18-6 iç çapa sahip bir tüfek. Normal yerlerde zaten çoğu firmada yavaş yavaş 18-6'ya dönüyor. Çok fişek seçme konusunda bir şeyi de yok. Tabii 18-6 olduğu için. Uzak mesafelerde ya da işte bek avlarında biraz da hafif geldiği için bazı arkadaşlar işte yüksek gramajlarda çırptığını ya da geri tepmenin fazla olduğunu söylüyorlar. Ama zaten yani bu kibar çifterlerde de 36-40 gram fişek çok atılmaz yani, atacağımızı da düşünmüyorum. Onun için zaten çoğu avcıda da tek tüfek yok. Yani şu an en kötü, en az tüfeği olan 2-3 tane tüfeği var evinde. Yani bu tüfeklerin gerçekten şey olarak, grupman olarak normal firmalarla yarışır düzeyde. Tek eksisi görmüş olduğunuz gibi karton kutuyla gönderiyorlar. Ekstra kutu istediğin zaman ücret mukabilinde gönderiyorlarmış. Ve bunların şokları alttan dişli. Şok takımını da göstereyim.
Akkar iç piyasaya verirken 1, 2, 3, 4 var. 5 yok. 6 şok diye tabir ettiği normal namlu iç çapıyla aynı çıkışta olan şok koyuyorlar 6 diye. Yurt dışında o şekilde satılıyor. Genelde bunu zaten Amerika ülkelerine çok ihraç ediyorlar. Onun için zaten iç piyasada şu an maalesef bulmak biraz güç. İç piyasaya ürün vermiyorlar. Aslında bunda bir düzenleme yapıp iç piyasada belli miktarda ürün vermeleri bence şart diye düşünüyorum. Çünkü yani diğer firmalarda bir de Akkar'da mesela alt kilit namluyu takmadığınız zaman mandal bu şekilde kalmaz. Mandal bekler. Yani tüfek denge olarak da çok iyi. Yani normalde bakın çalışması, açılması, bakın kapanması falan yani gerçekten çok güzel. Bakın tek elle açılıp kapanması falan muazzam. Şimdi tabi olmadığı için de maalesef avcı arkadaşların erişmesi mümkün olmuyor bulunmadığı için. Tetik sarı görsellik olarak bence güzel. Yani değer katıyor tüfeğe. Yani alınıp kullanabilecek bir tüfek. Şuradan merkezini de göstereyim yani. Bakın gerçekten tüfeğin duruşu, dengesi. Bakın tam orta merkeze yakın. Arka kısımla ön kısım arasında bir ağırlık farkı dengesi de yok. Yani sağlamlık olarak derseniz de dediğim gibi diğer tüfeğim 7-8 sene oldu. Onunla da çok ava gittim, fişek attım. Yani bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Bunlar da diğer firmalarda mesela çoğunda ben görmedim. Bunlar da emniyet kapalı iken selektör çalışır. Çoğu firmada, diğer firmalarda bu çalışmaz. Emniyet açıkken çalışır. Bu selektörlü modeli. Ben de diğerinde selektör de yok. Düz, boş tüfek. Ne kadar az parça o kadar az arıza. Gözüyle baktığımız için bazı çiftelerde çok da şey olmuyor. Yani şuradan tekrardan göstereyim. Yani işçilik gerçekten güzel, alınabilir. Bu tabi diğer firmalarla mukayese amacıyla değil, sadece tanıtım ve bilgi vermek için yapılmış bir video. Şok çıkışları, şok girişlerin hepsi 18.6 ölçüsünde. Çıkışları da tam 18.6'ya uygun olarak 17.60 17.55'te bitiyor bir şoku. Dağılım olarak da dediğim gibi yani güzel, orta seviyenin üstünde. Mesela bu tüfekte attığım sağ sol namlusunda çekme yok. İkisi de merkez vuruyor. Yani zaten hani bir tüfekte olması gereken özelliklerin hepsi var. Tabi burada malzeme kalitesi yıllarca kullanılınca anlanacak şekilde olsa bile zaten elinize aldığınız zaman işçilikle alakalı olarak zaten ona az çok kendiniz not verirsiniz bir bayide incelediğiniz zaman. Çoğu firmada mesela dediğim gibi işçilik konusunda temiz olduğu için yani zaten insan eline aldığı zaman tüfeği Gerçekten diyor ki ya adamlar iyi tüfek yapmış. Çok kibar. Yani gerçekten kibar. Bakın yani şöyle tuttuğunuz zaman bakın eliniz değiyor yani birbirine. O kadar güzel bir çifte. Gerçekten ben çok severek kullanıyorum. Yani imkanı olan arkadaşların da almasa bile incelemesini bir tavsiye ederim. Özellikle ben gibi hafif tüfek seven arkadaşlar için bence bulunmaz bir tüfek. Bakalım bu sezon biraz daha çiftelere ağırlık vereceğiz. İnşallah çiftlerle ava gittiğimiz zaman da zaten sonuçlarını hep birlikte görür, paylaşırız. Şuradan tekrar son kez de bir göstereyim. Bütün ustalara saygılar, selamlar. İnşallah en kısa zamanda dediğim gibi videoları çok yakında grupman videoları yükleyeceğim. Zaten bakın yerde metre serili, biraz sonra kağıda asar. Grupman atışına başlarız. Onun için de çok çeşitli fişekler de getirdim. Disparsante, Bior, Keçe, Power Tapa hepsiyle ilgili video çekip grupman videolarını da paylaşırım inşallah. Saygılar, selamlar.